Bir oturup sürekli istişare ediyoruz. Zonguldak için hayallerimiz var, dertleniyoruz. O yüzden de o hayalleri gerçekleştirmeden Ankara gibi, zaten ben Ankara'ya çok sık gidiyorum yani. İlla orada bir sıfat almaya gerek yok yani. Defalarca gittim, yüzlerce gittim. Haftaya gene gideceğiz.
Ya başka bir var.
Yani
Belediye başkanı.
ben çok net şunu söylüyorum. Şahsi kanaatim, vekiller ya da milletvekilliği makamı yanlış anlamasın. Ben belediye başkanlığı benim için çok daha değerli. Ben öyle değerlendiriyorum yani. Tabii tercih meselesi. Ben Hamdi Bey il başkanımızı şahitti. Ben göreve geldiğim ilk gün hedefim ne belediye başkanlığı demiştim. Milletvekilliği de istemem dedim. İl başkanlığı da ki bunlar teklif edilme noktalarına geldiği zamanlar oldu. Ben Allah nasip et hedefime ulaştım. Bizim hedefimiz bir dönem daha hayalimizdeki arkadaşlarımızla oturup yıllardır, günlerdir, aylardır planladığımız şeyleri hayata geçirip insanımızın yüzünü güldürüp mutlu mesut onları huzurlu şekilde yaşatabilirsek ne ala bize yani. Yoksa makam mevki derdimiz yok. Ankara'ya vekillerimiz bizi orada aslan gibi temsil ediyor yani. Selim Ağa'na gerek yok orada.